İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün sizlere vadeli piyasalarda risk yönetimi için kısa bir sunum yapacağım. Biliyorsunuz bazen vadeli piyasalarda işlem yaparken zarar artabilir ve koruma amaçlı çareler aranmaya başlanır. Aslında vadeli piyasaları yaparken peşinen iyi bir plan çerçevesinde zararı nerede kesip karı ne kadar sürdürme meselesi en kestirme yoldur. Ama bunun dışında zor durumlarda bazı şeyler yapılabilir. Bu piyasalar bildiğiniz gibi genel olarak reel sektör için çok kullanılır. Tabii reel sektörün olduğu yerde spekülatörün de olması lazım. Ama reel sektör için ham madde ihtiyacının fiyatının ileri tarihte ne olacağı belli olmadığından bugünden fiyatın bağlanması ya da üreticinin olası fiyat düşmesine karşı korunmak amacıyla kullandığı enstrümanlardır. Ama burada hemen şunu söylemek gerekir. Koruma amaçlı bir işlem iki bacaktan oluşur. Yani iki enstrüman gerekir. Bunlardan bir tanesi spot ya da vadeli kontrat yapıyorsanız bir sonraki vade yahut daha sonraki vadeler. İkinci ayak ise dayanak varlık üzerine yazılı farklı vadelerdeki vadeli kontratlardır. Ancak spekülasyon yapıldığında, yani vadeli kontratları doğrudan doğruya alıp sattığımızda kazanç ya da zararı önceden belirlemek lazım. Dediğim gibi bir plan çerçevesinde yönetmek en kolay durumdur. Ama bununla beraber vadeli piyasada oluşan zararı azaltmak yahut yönetmek mümkündür. Örneğin zorda olan bir vadeli kontrat pozisyonu için daha uzun vadeli bir karşıt pozisyon yahut ters pozisyon alınarak arada oluşan spread'i, basis farkı dediğimiz fiyat farkını yönetmek ve zararı azaltmak ya da tamamen çevirmek mümkün olabilir. Ancak spot vadeli ya da iki farklı vadeli kontrat arasındaki bu fiyat farkı, basis dediğimiz fiyat farkı arz talep ve zamana göre değişir. İşte bunu da yönetmek gerekir. Şimdi hemen vadeli piyasalar açısından bu risk yönetiminin nasıl yapılacağı konusuna bakalım. Öncelikle Risk enstrümanı en genel halde risk yönetimi araçlarına bakıldığında çok defa insanlar hiçbir şey yapmamayı tercih ederler. Opsiyonlar kullanılabilir, son derece yaygın ve kolaydır. Swap ve tezgah üstü, yani over the counter türünden enstrümanlar da kullanılabilir. Ama vadeli kontratları yapıyorsak buradaki alım satım meseleleri de bir biçimde basis farkını yöneterek yapılabilir. <clears throat> Şimdi spot fiyat ile vadeli fiyat arasında yahut vadeli ile diğer vadeler arasındaki fiyat farkı yahut ilişkisi finansal enstrümanlar için son derece kolaydır. Piyasalar az sonra bahsedeceğim contango, yani her zaman vadeli fiyatın taşıma maliyetinin yahut finansman maliyetinden dolayı yüksek olduğu durumlardır. Genel olarak vadeli fiyat spot fiyat artı taşıma maliyetidir. Özellikle emtialarda bu bir hayli yaygın ve maliyetlidir. Çünkü emtia piyasalarında taşıma maliyeti sadece finansman maliyetinden oluşmuyor. Ama onun yanı sıra sigortası, saklanması, ulaştırılması gibi birçok maliyetler de vadeli fiyat üzerine biner. Ama finansal enstrümanlarda sadece finansman maliyeti vardır. Onun taşınması, sigorta edilmesi yahut bir ambarda saklanması söz konusu değildir. Bankalar bu işi yapıyor zaten. Basis dediğimiz bu iki kontrat arasındaki fark neden değişir? Az önce dediğim gibi arz talep ve kısa dönem beklentiler piyasalardaki bu vade farklarını alt üst edebilir. Buna da backwardation diyoruz. O yüzden contango ve backwardation senaryolarında nasıl, hangi durumda kar edilir, hangi durumda zarar edilir? Kısaca onları göstereyim. Öncelikle contango piyasalar normal piyasalar, yani taşıma maliyetinin spot yahut vadeli kontrat üzerine bindiği piyasalardır. Bu piyasalarda trend yönünden bağımsız olarak, yani trend derken piyasa yukarı yahut aşağı, bullish yahut bearish olabilir. Böyle bir senaryoda basis'in aradaki fiyat farkının daralması uzun pozisyon, vadeli piyasada uzun pozisyon taşıyan spekülatörler için kazançlı, kısa pozisyon taşıyan spekülatörler için ise zararlı olur. Şöyle ki mesela Burada 1, 2, 3 tanesini görebiliyoruz. Mesela ikinciye, ortadakine bakarsak siyahla gösterdiğim spot yahut elinizdeki vadeli kontrat fiyatı. Kırmızıyla gösterdiğim hedge için kullanılan ya vadeli yahut da spot için vadeli yahut da vadeli için bir sonraki vade yahut daha sonraki vadeler olabilir. Dikkat ederseniz spread başta bir hayli açık ama daralıyor. Bu daralma nereden kaynaklanıyor? Spot, yani uzun pozisyon taşıdığınız enstrüman çok daha fazla yükseliyor. Yani siyah kırmızı elden daha fazla yükseliyor. Spread daralıyor. Dolayısıyla sizin için siyah bacağı uzun, kırmızı bacağı kısa olduğu için kazanç elde ediyorsunuz. Bunun dışında bir başka senaryoda yine mesela piyasa düşen bir piyasaysa sizin siyahla tuttuğunuz vadeli kontrat ve açığa sattığınız kırmızıyla gösterdiğim bir başka vade. Bu başka vade koşullardan dolayı daha fazla düşüyor. Siz bunda açık pozisyon taşıdığınız için spottaki zararınızdan daha fazla kar ediyorsunuz ve spread daralıyor. Dolayısıyla bu da uzun pozisyonlar için düşen piyasalarda kazançlı bir durum oluyor. Fakat bu tamamen backwarded piyasalarda ters bir durum olacaktır. Burada yine trend yönünden bağımsız olarak basis'in, yani aradaki fiyat farkının daralması bu defa uzun pozisyonlar için zararlı, kısa pozisyonlar için kazançlı olacaktır. Örneğin basis'in daralması yükselen piyasada, spot piyasada yükseliyor yahut shortsunuz. Bu defa bu short pozisyon taşıyanlar için vadeli kontratı daha fazla yükseldiği için zarar ediyorsunuz. Spot'tan daha fazla zarar ediyorsunuz ve şey daralıyor. Aradaki fiyat farkı daralıyor. Dolayısıyla piyasanın backwarded yahut contango olmasına göre, piyasanın yukarı yahut aşağı olmasına göre ve de sizin pozisyonunuzun uzun ya da kısa olmasına göre bu aradaki spread'i yönetmek gerekiyor. Bu tabii doğrudan doğruya çıplak pozisyon taşımaktan daha iyi bir durum. Hatta işin başında hiç vadeli almadan doğrudan doğruya spread yaparak daha az riskli, tabii doğal olarak daha az getirili bir işlem de yapabilirsiniz.
Daha sonra bir iki örnek göstereyim. Mesela altın piyasası, dikkat ederseniz mavi ile gösterdiğim spot fiyat, üzerinde siyahla gösterdiğim eğri vadeli fiyat. Yahut maviyle gösterdiğim vadeli ise bir üstteki siyah, bir sonraki vadenin grafiği. Genel olarak taşıma maliyeti emtialarda genel olarak bir hayli yoğundur dedim ama altın biraz finansal enstrüman gibi davrandığı için altında pek backwardation, yani spot fiyatın vadeli fiyattan daha yüksek olduğu senaryolar çok seyrektir. Genel olarak piyasalar her zaman taşıma maliyetiyle birlikte hareket eder. Ve burada da gördüğünüz gibi vadeli fiyatlar her zaman mavi eğrinin üzerinde. Şurada biraz da girintili çıkıntılı bir kısım var. Orada herhalde talep yönünde bir takım sıkıntılar olduğundan o spread biraz farklılaşmış. Daha enteresan bir örnek olarak da petrol verilebilir. Çünkü petrolde gerçekten petrol piyasası arz talebi çok değişen, hatta kontrol edilebilen bir emtia olduğu için örneğin OPEC'in üretimi artırması yahut kısması birdenbire çok farklı basis senaryoları ortaya çıkarır. Mesela bu gösterdiğim örnekte kırmızı ile gösterdiğim spot, mavi ile gösterdiğim vadeli kontrat daha düşük fiyatta. Bu neden böyle oluyor? Çünkü petrol piyasasında eğer az önce bahsettiğim örneğin bir talep sıkıntısı oldu, arzı kıstı OPEC yahut işte savaş vesaire başka nedenler birdenbire spottaki ihtiyacı öne çıkarır ve taşıma maliyetleri hiç önemsiz bir duruma gelir ve yatırımcılar yahut petrole ihtiyacı olanlar doğrudan doğruya hemen piyasada ne pahasına olursa olsun petrolü elde etmeye çalışırlar. Bunun için de büyük bedel öderler ve spot piyasalar yukarı çıkar. Yani vadelinin üzerine çıkar. Ama bu durum çok defa geçicidir. Buradan da bir fayda sağlanabilir. Çünkü vade sonuna doğru spot ve vadeli fiyatlar aynı seviyeye gelir. Yani vadeli piyasanın vadesi dolduğu zaman spot fiyat piyasayla aynı değere gelir. Eğer böyle piyasada çok çarpık backwardation varsa bir yerde Kısa vadeyi satıp vade sonuna beklemekte karlı bir işlem olabilir. Onun dışında tabii finansal enstrümanlarda pek taşıma maliyetinin sadece finansman maliyeti olduğunu, o yüzden de pek backwardation olmadığını söylemiştim. Gerçekten finansal bir enstrüman olarak mesela Garanti Bankası'na baktığımızda Garanti Bankası'nın şu mavi ile altta görünen spot fiyatı, bunun üzerine yazılı biraz daha yüksek seviyede seyreden eğri vadeli kontratı Garanti Bankası hissesinin. Dolayısıyla burada klasik bir kontango piyasa görüyoruz. Yani spot fiyatlar vadeli fiyatlardan daha düşük. Kısaca basis meselesi, basis point, basis farkının yönetilmesi böyle. Bunun dışında farklı şeyler yapılabilir dedim ama vadeli piyasayı kullanan arkadaşlar için zararlı durumlarda eğer pozisyonlarını kapatmak istemiyorlarsa bu tür şeyler yapılabilir. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.